Arkadaşlar bugün Kerem yok ve sadece hesabına girip bakacağız. Bugün hangi oyunları yüklemiş?
Evet.
Stop Fun Dove iki, P U B G Mobile bildiğiniz gibi.
Evet. Ben de buradayım aşkolar.
Aysima burada var.
Tabii benim kocam sayılır bu.
Amine de var.
Şaka yaptım.
Mobile.
Arkadaşım arkadaşım. Kuzenim olabilir.
Aysima küçük bir şey. beş beş yaşındaki kızı.
<laughs> Aşkım aşkım.
Aysima birazcık tamam. Birazcık. Arkadaşlar bir dakika. Hani şu e, biz Brawl Stars videosu çekmiştik ya.
Evet.
Ona e, kaç bin like gelsin?
Yüz bin like.
Yok abartma. Aysima abartma.
Yüz bin like gelsin.
on on like olsun. Hadi on like gelirse biz dur.
Beş olsun. Beş arkadaşlar beş.
Ben Kerem e, şey e, şey videomuzu gerçek yüzümüzü göstereceğiz. Tamam arkadaşlar. Şimdi ilk baş ne oynayalım? Şimdi hesa- hesabına giriş yapalım. Bakalım. Eğer bu videoyu görürse çıldıracak kesinlikle. Arkadaşlar bu arada bu kışkırtma oluyor herhalde Kerem'e, değil mi? Arkadaşlar lütfen bu videoya e, şöyle bir kaç like gelsin Aysima?
Aşkım için yüz bin like. Yüz bin like olamaz.
Aysima bir şuraya otur geri zekalı. Tövbe estağfurullah. Kötü söz söylemeyelim. Sen ne yapıyorsun orada sen?
<laughs>
Siz küçüksünüz. Ya ben bu P U B G'nin sesinden nefret ediyorum.
Ben büyüküm büyüküm. Ben on yaşım.
Şuraya bir sesini kısabilir miyim abi?
Ben dört yaşına girdim ha.
Şuradan.
Ben dört yaşım.
Arkadaşlar normal yere girmeyelim. Ben tam bir pro değilim de.
Burası.
Şimdi Kerem'in hesabı böyle güzel.
Burası.
Ve güzel.
Burası.
Yok birazcık daha biriksin abi.
Burası. Burası.
Bu arada e, şuradan baya bir çok güzel istiyorum yani.
Burası. Burası.
Teşekkürler Ene, Eren'e eğitimi açtığınız için.
Burası bılık.
Bir susun.
Burası. Burası bılık.
Bir dur. Bir dur.
Burası bılık. Burası bılık.
Sen, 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 sen nasıl küfür edersin sen ya?
Burası bılık. Burası bılık.
Ay sen, sen kafayı mı yedin?
Bılık.
Salak.
Elif bılık.
Abi var Kerem'e.
Nisa bılık. Nisa bılık. Abi
Bir videoyu durdurabilirsin. İki dakikalığına durdurdum. Bu arada e, Emirhan abi, Emirhan bu videoyu izliyorsa kırk olmuş.
Arkadaşlar merhaba.
Bu arada e, şey Emirhan bu videoyu izliyorsa lütfen Emirhan e,